Sevgili seyirciler, beş Temmuz'da Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev insan ticaretiyle mücadele ilişkin yasayı onayladı. Bugün Kazakistan'ın Ulusal Güvenlik Komitesi'ne insan ticaretiyle mücadeleye ilişkin bir takım yetkilerin verildiği açıklandı. Kazak sanatçı Dimaş Kudaybergen de konuya ilişkin dikkat çekti. Şimdi Astana'ya gideceğiz. İnsan ticaretiyle mücadele gelinen son durumu konuşacağız. Nurgali Cüzipbay karşımızda.
Efendim bugün takvim yaprakları otuz Temmuz'u gösteriyor. Özel ve önemli bir gün, zira iki bin on üçte Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu bugünü otuz Temmuz'u insan ticaretiyle mücadele günü olarak belirlemişti ve bu doğrultuda bugünkü Kazak basınına baktığımızda işte bu konunun önemli gündem başlığı olarak ön plana çıktığını da söyleyebiliriz. İşte bu durumda Kazakistan'ın insan ticaretiyle mücadele konusunda gelinen son e, durum, son tablo nedir? Ne tür mekanizmalar ve önlemler e, söz konusu sorusunda önümüze koyuyor ve biz de bugünkü yayınımızda işte bu soruyu yanıtlamak üzere meseleyi mercek altına alarak detayları aktarmaya karar verdik. Şimdi konuya gelinmesi gerekirse hemen şunu belirtelim. Kazakistan Cumhurbaşkanı Sayın Kasım-Jomart Tokayev beş Temmuz'da insan ticaretiyle mücadeleye ilişkin bir yasa onaylandı. Şu an yasa yürürlükte bulunuyor ve bu yasa kapsamında bir takım düzenlemeler ve mekanizmaların etkinleştirilmesi söz konusu. Konuyla ilgili tabii ki uzmanların da e, bir takım ortak kanaatleri var. Biz de hemen bunu aktarmaya uygun bulduk. Şimdi elimizdeki verilere, bize ulaşan verilere göre iki bin yirmi üçte insan ticaretine ilişkin toplam on dokuz vaka tespit edildi ve on beş kişi de bu on beş vaka üzerinden yapılan soruşturmalar sonucunda, mahkeme sonucu sonucunda suçlu olarak e, tanımlandı. Ve insan ticaretinde kullanılan e, para miktarının da e, iki bin ila dört bin beş yüz dolar arasında değiştiğini belirtmemiz gerekiyor. Ve e, dediğimiz gibi az önce uzmanların ortak kanaatlerini söyledik. Uzmanlar bu verilerinin Kazakistan'daki insan ticareti ve insan ticaretiyle mücadele ilişkin genel geri ve gerçek tabloyu yansıtmadığı yönünde. Neden? Çünkü son araştırma iki bin on iki yılında gerçekleştirilmiş ve UNICEF'in önderliğiyle yapılmış ve aradan geçen on iki yılda birçok e, rakamların, verilerin, tendensiyonların değiştiği söz konusu olduğunu aktarıyorlar uzmanlar. E, peki bu yeni yasa çerçevesinde neler yapılıyor? Bu konunun ayrıntılarına gelelim. Özellikle doğum evi hastanelerinde uzmanlar yeni doğan çocuklara ilişkin e, bilgileri ilgili kurum ve kuruluşlara aktarma zorunluluğu getiriliyor ve eğer bu rapor yapılmadığı takdirde uzman ve sağlık çalışanlarının da e, konu çerçevesinde suçlu olarak tanımlanması söz konusu. Bunun yanı sıra yeni doğan çocuk için bir özel kimlik numarası veriliyor. Yine uzmanlar bu e, mekanizmaların insan ticaretinin önlenmesinde önemli bir etken olarak e, önümüzde durduğu konusunda dediğimiz gibi ortak kanaatleri var. Ve yine uzmanlar tabii ki konuyla ilgili bir takım handikapları da e, ileri sürüyorlar. Mesela e, maalesef son yıllarda yine örnekleri çok az olmakla birlikte e, bazı kadınların, yabancıların çocuklarını doğurmak için e, adeta bir kuluçka mekanizması gibi kullandığı gerçeğiyle de karşı karşıyayız ve bu kapsamda e, yabancı uyruklu babanın e, D N A testi e, ispatlandığı, tespit edildiği takdirde e, çocuğu yurt dışına çıkarma hakkına sahip olduğu belirtiliyor ve uzmanlar bu konuda yurt dışı uzmanlarıyla ve diğer ülkelerle, ülkelerle tecrübe alışverişi yapmak ve işbirliği yapmaya hazır olduğu konusunda da ortak e, e, kanaatlere sahip. Ve e, bugünün önemine binaen e, dünyaca tanınmış sanatçı, Kazak sanatçı Dimaş Kudaybergen de bir paylaşımda bulundu ve özellikle çocukların sanal dünyadaki davranışlarının kontrol edilmesi yönünde e, ebeveynlere önemli uyarla, uyarıda bulundu ve ebeveyn ve çocuklar arasında sağlam ve güvenilir bir iletişim sağlanmasının önemine dikkat çekti, vurgu yaptı. Ve e, yayınımızın başın, başında aktardığımız yasa e, kapsamında çerçevesinde Kazakistan Güvenlik Komitesi'ne de e, insan ticaretiyle mücadele ilişkin bir takım yeni e, yetkilerin verildiği, tanındığı e, konusunda bir açıklama yapıldı. E, ayrıntılar Kazak basınında da yansıtıldı. Evet, bu yayınımızda başkent Astana'dan Kazakistan'ın insan ticaretiyle mücadele konusundaki e, girişimlerini e, Türkiye ve Türk dünyasına aktardık diyelim ve bu noktada sözü size bırakalım.
Önemli bir toplumsal küresel sorun insan ticareti. Kazakistan'da gelinen son nokta bu mücadeleye ilişkin ayrıntıları paylaştı bizimle arkadaşımız.